Oğlum kız güzelmiş lan. Sakin.
Tamam. <clears throat> Oğlum harbiden güzelmiş ha. Kim konuşuyor?
Taş kağıt makas mı?
Olur.
Olur. Hadi. Selam. Oturabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Selam.
Selam.
Nasılsın?
İyi, senden?
Ya benim burada arkadaşlar var. Oturur musun yanımıza, gelir misin?
Olur.
Tamam o zaman gel. Hı?
Merhaba, hoş geldin.
Selam. Ne haber?
İyi, senden?
İyi benden de. Eylül ben bu arada.
Ha, ben de Alexander.
Merhaba, tanıştığıma memnun oldum.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İzmirli misin? Ha, ne yapayım? İşte İngiltere'den geldim ben de. Profesyonel futbol oynuyorum.
Ne futbol amına koyayım.
Oğlum çocuk doğru söylüyor, futbol oynuyor işte.
Ne yapıyorum kardeşim?
Oğlum be birkaç ay önce bırakmadın mı?
Bırakmış olmam tekrar devam etmeyeceğim anlamına gelmiyor.
Sen bir dakika dur. Bir dakika dur, sen neden böyle yükseldin ki futbol oynaması?
Ya abi bırak işte. Kız görünce götü başı ayrı oynuyor ya bu.
Abi.
Hep aynı şey.
Oğlum ne alaka lan?
Ya kes kanka, hep aynı şey yapıyorsun ya.
Oğlum. Bak sen dedin ki futbolu bıraktım bir daha başlamayacağım dedin amına koyayım.
Ben bir daha başlamayacağım diye bir şey söylemedim.
Hatırlıyorum.
Ben yeni sözleşme imzalamayacağım dedim.
Söyledin.
Ya Championship'te oynamam seni ne kadar ilgilendiriyor kardeşim?
Abi. Oğlum mesajları var bak açıp gösteririm. Bak harbiden bak.
Göster lan.
Tamam göstereyim. Tamam göstereyim tamam.
Göster amına koyayım.
Bekle bekle tamam dur bekle.
Neyi göstereceğim? Kız kaçtı ya.
Ha?
Ya sen aptal bir insansın. Sen geri zekalı bir insansın.
Neden bak başlatma şimdi.
Ya kes, çek elini kolunu ya.